Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, bizler bugün kuş sesleri içerisinde Balıkesir, Gönen Beyoluk köyümüze geldik. Gönen merkeze sadece yirmi beş kilometre mesafedeyiz. Köy merkezine de bir kilometre mesafede. dört bin sekiz yüz metrekareden oluşan arazimizin, dağ evimizin, çiftlik evimize getirdim sizlere. Resmi yolumuz var, zaten paylaşıyoruz sizlerle. Resmi yolumuzdan aracımızla geldik. Ee, ana asfalta yaklaşık yürüme mesafesinde yaklaşık iki yüz metre mesafesi var. Ve, e, bizim çiftliğimiz boyunca da şu şekilde resmi yolumuz devam ediyor. E, çiftliğimizin üst tarafına kadar ve kapımız da bu şekilde. Hemen sürgülü bir kapımız var. Bu şekilde kapınızdan aracınızla rahatlıkla girebilirsiniz. Evet. Şimdi çiftliğimizi sizlere geniş açıdan tanıtacağız. Drone görüntüleri tanıtacağız. Şöyle çiftliğimize giriş yaptık ve içerisinde neler yok ki, her şey var. Böyle kısaca Beyoluk köyümüzden bahsedeyim. Rakım beş yüzlerde şu anda. Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Ee, dağ havası var burada. İnanılmaz güzel bir dağ evimiz var. Dinlenme yerimiz var. Yine misafir odalarımız, suyumuz, internetimiz, jeneratörümüz, elektriğimiz, Wi-Fi'miz hepsi mevcuttur. Evet, girişimizi yaptık. Hemen sağ tarafta e, bizi küçük bir seramız karşılıyor. Ve sıra boyunca, yani bizim arazimizin içerisinde tek sıra halinde böyle komple meyve ağaçları ekilmiş. Daha çok küçük, küçükler ama yetişmek üzere de. Evet, meyve ağaçlarımızı gösterelim. Şöyle sol tarafını da gösterelim mi? Buraya da limon çamları ekilmiş sıra sıra. Zaten etrafı tel çitle çevrili görüyorsunuz. Dikenli telimiz de var. Yol boyunca çevrilidir. Evet, devasa ağaçlar. Ormanın içerisinde böyle güzel bir çiftliğimiz var. Burada tabii neler yapabiliriz, onlardan bahsedeyim sizlere. Burayı alıp dağda yaşamak istiyorsanız, mis gibi havası olsun diyorsanız dağda bu güzel dağ evimizi tanıtacağım, yaşayabilirsiniz. Ama kamp yapmayı seviyorsunuzdur. Böyle güzel bir grubunuz vardır. Kampçıları davet edebilirsiniz, kiralayabilirsiniz. Yine aynı zamanda burada, evet, karavancılara da çok uygun yerlerden bir tanesindeyiz. Dediğim gibi zaten bir tane karavan örneği var burada. Şimdi bizim burada çiftliğimizde iki tane su depomuz var, su tankımız var. Bir tanesi beş tonluk, bir tanesi iki tonluk. Ve artezyenimiz var. Gelin ilk önce onları göstereyim sizlere.
Evet, iki tonluk su tankımız zaten burada. Yeri bile hazır. Bizim kuyumuz seksen beş metre derinlikten e, artezyenle suyumuz bütün çiftliğimize dağılıyor değerli takipçilerimiz. Özellikle bu kısmı gönderdim. Vana zaten açık ve aynı zamanda suyu hem depolayabiliyorsunuz hem de çiftliğin her yerinde kullanabiliyorsunuz. Sevimli dostlarımız için üç tane yuvamız var. Ne kadar güzeller. Görüyorsunuz. Hemen oradan zaten küçük bir köprü yapmışlar kendilerine. Ve orası da yani arazimizin hepsi komple e, çitle çevrilidir bu arada. Şimdi gezmeye devam edelim. Arazimizin nereden baksanız yaklaşık bir dönümüne e, meyve ağaçları ekilmiş. Burada neler var? Ayva var, elma var, innap var, dut ağacı var, aynı zamanda kiraz var, e, armut var. Bütün meyve ağaçlarımız ekili. Zaten görüyorsunuz hepsi büyümeye başlamış. Oldukça da bakımlılar, bütün bakımları yapılmış ve komple böyle halı gibi olmuş artık çim ekili. Zaten görüyorsunuz. Arazimizin yani evimizin ön kısmı bu şekilde değerlendirilmiş. Şimdi arazimizde tabii odunlarımız da bir kenarda. Şimdi buradan bazen çok su akıyor. Su yolu yapmışlar. Çünkü dağlarda su bol biliyorsunuz. Buradan da bir kapı çıkışı var. Sebebi de e, yan tarlalardaki komşulara geçiş kapısı yapmışlar. <laughs> Kilidi de üstünde gördüğünüz gibi. Ve yine gördüğünüz gibi internet, burada internet sıkıntımız hiç yok. Bağlı zaten. Onu da paylaşayım. Jeneratör kısmımızı da paylaşacağız. Tabii burada açık iki tane alanımız var. Kenarları meyve ağaçlarıyla dolu. Ateş çukurumuz ortada. Evet, böyle keyifli bir yer yapmışlar. Hatta lambaları da takılmış, elektrikleri. Çok güzel bir de manzaramız var. Görüyorsunuz doğa manzarası ile iç içe. Ee, ormanların içerisindeyiz. Böyle keyifli bir yer arıyorsanız ışıklar da yandı. Teşekkür ederiz. Her yer komple ışıklandırılmış. Ee, harika bir yerdeyiz. Özellikle ben şehrin yorgunluğundan bıktım. Böyle dağlarda güzel bir yerde yaşamak istiyorum diyorsanız burası belki de size göre bir yer. Gerçekten şöyle bir şu kısmı da paylaşayım sizlere. Dairemizin e, bu şekilde hem açık hem kapalı bir alanı var. Veranda tarzında bir yer yapmışlar. E, etrafını komple taşla çevirmişler. Burada aktif lavabomuz var. Zaten sularımızı görüyorsunuz. Sularımız akıyor.
E, altında yine odunuzu kömürünüzü koyabileceğiniz mangal yerimiz mevcut bu arada. Zaten bacalarını da görüyorsunuz. Bu şekilde kalabalık bir aile, arkadaşlarınızla, dostlarınızla gelebileceğiniz bir alan da yaratmışlar. Burayı alan kişiye. Komple yukarısı ahşap kaplı zaten. Aynı zamanda elektrik sistemimiz de hazır. Elektrik bizim dağ evimizin, yani çiftlik yerimizin hemen hemen her yerinde mevcuttur. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Elektriği var, e, suyu var, böyle de güzel bir alanı var. Bizler üst kısma devam edelim. Daha sonra bu güzel evimizin iç kısmını sizlere paylaşacağız. Şöyle devam edelim. Evet, e, değerli takipçilerimiz, böyle arazimizin içerisinde meyve ağaçları içerisindeyim şu anda. Etrafta koca çınarlar var tabii onlarda. E, gördüğünüz gibi bütün farklı meyve ağaçlarımız var. Kirazı, armutu, kayısı ve şeftalisi. Şimdi şu yeşil bina bizim arazimizin içerisinde kalmakta. Evet, şu anda çiftlik evimizin jeneratör odasını sizlere paylaşıyorum. Elektrikle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Zaten gördüğünüz gibi jeneratörümüz de burada. Evet, e, Powerbox e, marka ve bütün çiftliğe yetecek kadar enerji üreten bir jeneratörümüz mevcut. Aynı zamanda burasını e, betonarme yapmışlar. Ardiye odası olarak da kullanabilirsiniz rahatlıkla. Evet, şimdi ben sizlere su bölümünü paylaşmak istiyorum. Evet, bol bol suyumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz jeneratörü çalıştırıp buradan yine zaten bir yol girişi yapmışlar. Bütün bahçenizi sulayabilirsiniz hortum takarak. Evet, dağlardan gelen su buz gibi. Evet, çiftliğimizin bol suyu var gördüğünüz gibi. Evet, özellikle bu kısmı da sizlere paylaşmak istedik. Evet, çiftlik evimizin veranda kısmına geldim değerli takipçilerimiz bizler. Yaklaşık doksan metrekare toplamda e, bizim ahşaptan ve altı taştan yapılmış güzel bir evimiz. Bütün lambalarımızın ışıkları yanıyor. Doğayla baş başa bir yerdeyiz. Zaten güzel yaklaşık yirmi metrekarede bir verandamız var. Giriş kısmımız bu şekilde. Verandamız komple açık ve birinci sınıf ahşaptan yapılmış gördüğünüz üzere. Evet. Evet, çiftlik evimizin verandasındayız ve camlarımız e, komple cam. Hem ikinci katta hem en alt katta komple camdan yapılmış e, gördüğünüz üzere. Şöyle bir tane kapıdan girişimizi yapıyoruz. İçerisini sizlere paylaşıyoruz. Şu şekilde bir odamız var. Yaklaşık yirmi metrekare civarında. Evet, burası bizim evimizin salon kısmı.
E, yurt dışından getirilmiş özel bir kuzinemiz zaten gördüğünüz gibi bacası bile özel. Bu şekilde kuzenimiz var. Karşısı muhteşem bir orman manzarası ve kendi çiftliğinizi göreceğiniz bir manzarası var. Yine yerler ahşap döşeli bu arada. Evet. Şimdi salon kısmımız burası. Yere kadar cam. Üst kata çıkmadan önce burada da e, yine kendi bahçenizi görebileceğiniz bir alan mevcut. Ben bütün lambaları açacağım. Size odaları paylaşacağım. Evet, alt kattayız. Sizlere paylaşmaya devam ediyoruz. Işık sistemini de göstereyim sizlere. Şöyle bir jeneratör odamız ve çamaşır odamız burası. Şöyle jeneratörümüzü gösterelim. Zaten üst tarafta paylaşmıştım. Şu anda aktif olarak çalışıyor. altı tane, altı adet bu arada akışı mevcut. Yani elektrikle ilgili hiçbir problemimiz olmayacak. Sürekli yedekli çalışan bir jeneratör sistemimiz var. Buradan kendi bahçenize çıkış yapabilirsiniz ekstradan. Bu şekilde yerimiz. İçerisi komple yine ahşap kaplı. Aynı zamanda burası da çamaşır makinenizi, kurutma makinesini koyabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Evet, burası böyle küçük minik bir oda. Hemen devam edelim. Alt katımızda ve üst katımızda iki adet tuvalet ve banyomuz mevcuttur. Banyolarımızdan bir tanesi burası. Şöyle paylaşayım sizlere. Evet, yine camımız, klozetimiz, lavabomuz. Hemen çeşmeleri açayım. Bu şekilde. Suyumuz, elektriğimiz hazır. Evet. Suyla ilgili hiçbir problemimiz yok. E, duşakabinimiz de bu şekilde. Evet, pırıl pırıl bir banyo. Banyodan sonra burası mutfak kısmımız. Ee, biz mal sahibine sorduk. Ee, niye dedik hani mutfak dolaplarını yaptırmadınız? Biz dedi bütün yerlerini hazırladık. Yerleri zaten burada. Lavabo yeri burası. Bulaşık makinesi yeri burası. Buradan önden bir cam yaptık ki karşıda e, karşı manzara izleyerek e, bulaşık yıkayabilirsiniz. Mutfak dolapları da yapılacaktır. Ama isterseniz bu şekilde yine ahşaptan isterseniz mutfak dolaplarını biz yaptırabiliriz. Evet, burası güzel, keyifli bir mutfak alanı. Bu şekilde zaten kapılarımız da ahşap, şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde ahşaptan oluşmakta. Bir küçük oda, büyük bir salon, güzel bir mutfak ve alt katımız sadece bundan ibarettir. Üst katımıza çıkalım, beraber paylaşalım.
Manzaralı, bu güzel manzaralı çiftlik evimizin ikinci katını sizlere paylaşıyorum. Böyle yüksek tavanlı zaten, ferah aynı zamanda. Evet, üst katta neler var? İki tane yatak odası, bir tane tuvalet banyomuz var. Büyük ebeveyn yatak odası burası. Şöyle gelin paylaşalım. Evet. Biz camlarını da açtık. Böyle doğayla manzaralı bir yer yap, e, yapmışlar. Çok da güzel düşünmüşler. Evet. Burası e, yatağınızı koyabileceğiniz, aynı zamanda şöyle göstereyim. Yatağı koyduktan sonra buralara da aynı zamanda komodinlerinizi koyabilirsiniz. Işık lambaları hazır. Karşıda dolap ve televizyon yeri de burada bırakılmış durumda. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, güzel, keyifli bir yatak odası. Tavanlarımız çok yüksek zaten göstermiştik sizlere. Hemen yanında üst katımızda yine bir e, klozetimiz. Şöyle tertemiz bir duşakabinimiz. Şöyle göstereyim. Gayet keyifli. Lavabomuz. Bir tek aynası eksik. Burada da penceremiz mevcut gördüğünüz gibi. Yerler tahta, ahşap, ışık sistemi hazır. Evimizin her yerinde zaten yetecek kadar elektriğimiz mevcut. Şimdi bu evimizin hemen küçük bir yatak odası. Burası da tek kişilik bir yatak odası. E buraya bir yatak, bir dolap koyduğunuz takdirde böyle güzel de bir camı var. Evet, gördüğünüz üzere kendi çiftliğinize, kendi çiftliğinize görebileceğiniz bir alanı var. Evet, evimizin iki üst katında iki tane yatak odası da mevcuttur bu arada. Ve değerli takipçilerimiz, sizlere çok güzel bir dağ evimizi tanıttık, çiftliğimizi tanıttık. Elektriğimiz var, kuyumuz var, zaten bol akan suyumuz var, İnternetimiz bağlı, televizyonlarımız bağlı, ee, küçük bir bakıcı odamız var, çok güzel büyük bir verandamız var, hatta iki tane yerimiz var bu şekilde. Resmi yolumuz var, dağların eteklerindeyiz. Özellikle ama özellikle güzel bir kafa dinlemeye yer arıyorsanız harika bir yer burası, sizler için paylaştım. Fiyatımız açıklama kısmında, her şey birinci sınıf yapılmış ve zaten sizler de fark ediyorsunuz diye düşünüyorum. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayınız ve bu güzel manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum.